Herkese
Merhabalar arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte Selenadaki o fark edilmeyen sahneyi göstereceğiz.
Sahneyi
Bunu bilenler yorumlara yazmayı unutmasınlar.
Dur dur Zehra, sakın başlatma. Arkadaşlar, yorumlara da başka hangi dizilerde fark edilmeyen ve komik sahneleri lütfen yazınız.
Hadi başlayalım.
Ne oluyor ya?
Bilmiyorum.
Selena şimdi arkadaşlar bu bölümde Nazlı'yı kaçırıyorlar.
Burada ne olduğunu
Onun bölümü.
size sormak lazım. Ama benim anladığım kadarıyla bu çocuk...
Biraz ilerletelim.
Ya. Peki.
Nankörler, küstahlar.
Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sizi kendi çocuğumdan ayırdım mı?
Bir dakika.
Ha? Bir günden bir güne dövdüm mü?
Evet, hep dövüyorsun bizi.
Bacım siz bakmayın bunlara.
Nazlıcığım hemen 155 polis imdatı arayıp buraya bir ekip göndermelerini söyler misin?
Hanımefendi.
Selena işte bu çocukları kurtarıyor ama bilmedikleri bir şey var. Hemen göstereceğiz arkadaşlar. Bu arada göstermeden önce abone olup ve bildirim zillerini açmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuğun eli, kolu kırık.
Kolu. Evet.
Kız çocuğuna dikkat ederseniz gördüğünüz gibi kolu kırık ama Selena top bir dakika arkadaşlar, biraz çok ilerlettim. Bakın çocuğun eli kırık, gördünüz mü?
Hadi oynayabilirsiniz. Başlayın bakalım.
Şimdi bakın şimdi. Kız çocuğuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Gördüğünüz üzere bakın en uçta, kalenin ucunda çocuk kolunu çıkartıp topu alıyor. Bunu fark etmiş miydiniz?
Ben yorumları yazmayı unutmayın bence.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.
Görüşürüz.